Nasıl yani? Bak ne diyeceğim. Birlikte denemeye var mısın? Ya korkarım ben. Korkma korkma, bir şey olmaz. Korkunca annemizin eteğine koşarız. Bilmem ki. Bir düşüneyim yani. Hadi hadi. Bak hem saat de 3'e yaklaşıyor. İyi tamam peki. O zaman ben hemen gidip babamdan cep telefonunu alıyorum. Beni burada bekle. Ya bir şey olursa? Ay ben çok korkarım valla. İşte babamın telefonunu getirdim. Ay abiş bana bir şeyler oluyor. Hadi hadi saat yaklaşıyor. Çabuk Tom'u indirmemiz lazım. Peki tamam, teknik işler senden sorulur. Evet, Play Store'dan benim konuşan Tom'umu indirdik. Şimdi açıyoruz. Açılıyor bebe, açılıyor. Bebe senin doğum gününü mü yazalım, benim doğum günümü mü?
Benim doğum günümü yazsın.
Tamam, senin doğum günün kaçtı?
2015.
Tamam, hemen yazıyorum. Sen de çok küçükmüşsün ya. 2015. Tamam.
Ve
Ve sürpriz paketinden Tom çıkıyor. Tamam, kaldırıyoruz seni Tom. Bu Tom uçabiliyor. Şimdi karnı acıkmış. Hadi karnını doyuralım. Bakalım yemekte neler var. Havuç çok faydalı. O beni duymuyor. Tuvaleti gelmiş. Bebe sen sakın bakma. Çok ayıp. Tom çişini yapıyor. Tamam abiş, bakmıyorum. Ne çabuk uykusu geldi bunun. İyi geceler. Pardon, ışığı kapatmayı unutmuşuz.
Kapatacağım, öğretmen bize göndermiş.
Tom'a bir
Cennet Hanım, açık öğretim büroları oluyor ama İzmir'deki nerede? Sanırım İzmir'deki Konak'ta ama acaba böyle küçük ilçelerde bürolar var mı veya atıyorum Turgutlu'da yapılabiliyor mu? Ben bunu bir araştırayım. Ama sizden ricam, benim bunu araştırmam için bana kaçta mı? Siz bana şimdi bir tane WhatsApp'tan mesaj atın. Ben o mesajı açmayacağım. O bana hatırlatma mesajı olacak. Tamam, öyle yapalım. Ben şimdi bu kutudan çıkıyorum. Siz bana hocam açık öğretim yazın. Öyle de kalsın. Ben unutmayacağım, bunu araştıracağım çünkü araba kullanıyorum şu an.
Tamam hocam. <laughs>
Sabahtı galiba. Sabahmış.
Evet, bir tane uçak bileti kazandık.
Ve uçacak.
Tom'u uçağa bindirmemiz gerekiyor. Ay pardon Tom, yanlış yere attım seni.
Oo, nerelere uçuyorsun böyle Tom?
Bir kutuya bas. Hadi aç. Oynamamıştın anne.
25 tane de yıldızımız oldu.
Ne? Aa.
Şimdi dolabı açmamızı söylüyor.
Aa.
Bir tane maya seçecekmişiz.
Bu iyi.
Odasını değiştirelim mi acaba?
Değiştirelim.
Ama 510 tane altınımız, 25 tane de yıldızımız var. Bakalım yetecek mi?
Oha, çok
Çikolata gardırop varmış ama paramız yetmiyor.
çok güzelmiş ya.
Kapsül gardırop, büyülü ağaç gardırobı, bambu gardırop, eğlence dolu gardırop.
Güzel.
Maalesef hiçbirisine altınımız ve yıldızımız yetmiyor. Evet, buna paramız yetiyor. Bunu alalım mı?
Alalım.
Aldık.
Boyayalım.
Niyetim demiş.
Tamam.
Herhalde bilmiyorum.
Tabiyle boyayalım.
Kaçtı verirsen bunu anne? Kaçtı versen. Bunu kaçtı.
Bulutlar ne renk olsun?
Bir bulutlar beyaz olur.
Güneş. Gayet güzel oldu resmimiz.
Boş gibi Öğrenmesi daha iyi.
Tom'un üzerinde sinekler uçuşuyor. Onu yıkamamız lazım.
Burnundan bir şey akıyor.
Burnundan sümükler akıyor Tom'un.
Yeter yeter, sabunlar gitti. He, öyle olmuyor.
Bir de gaz çıkardı yani.
Gene gazını çıkarttı.
Bu boyuna gaz çıkartıyor. Bebek Tom konuşmuyormuş. Bir de konuşan Tom'u açmak istiyorum ben. Şimdi Play Store'dan konuşan kedi Tom'un büyüğünü indiriyoruz. Kendisiyle sohbet edebileceğimiz Talking Tom, konuşan Tom'u indirdik. Daha gelir gelmez karnı acıkmış. Çişi de gelmiş. Bakmayın siz bakmayın.
İlk önce bunları yapacağım. Ha? Merhaba, konuşalım.
Biraz beni sev lütfen diyor.
Uykusu. Ne çabuk uykusu.
Işığı kapat diyor. Tom'un karnı acıkmış. Tom sen oruç tutmuyor musun?
Anne şunu Allah aşkına karıştırıyor.
Tutmuyorum.
İnanmıyorum sana Tom. Kuşlar bile oruç tutuyor.
Ama ben daha küçüğüm.
Evet doğru söylüyorsun. Küçüklere oruç tutturulmuyor. Tamam yemeğini verelim o zaman. Çilek güzel mi Tom? Afiyet olsun Tom.
Büyüdü mü? Büyüdü mü?
Aman.
Kolay geçti.
Oo, Tom büyüdü bile. Beyaz kürkü, Hawaii tarzı kıyafeti ve mavi gözleri varmış. Tom, sen gece 3'te değişiyormuşsun, doğru mu? Ve insanları korkutuyormuşsun.
Korkutacağım.
Ya beni niye korkutuyorsun Tom?
Bu videoda